Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün arkadaşlar geçen yaptığımız, yani bir iki hafta falan oluyor, yaptığımız portakal likörüne benzer bir likör yapıyoruz. Bu sefer de farklı lezzetleri tadacağız burada. Mandalina likörü yapıyoruz. Bu şekilde malzemelerimiz böyle. Şunlar. Malzeme listesine gelelim arkadaşlar. Şimdi küçük mandalinanız varsa 4 tane, biraz orta boyluysa 3 tane mandalina ihtiyacımız var. Bu tarif 25 cl vodka ile yapacağız. Etil alkolle yapmak isterseniz yorumlarda sorabilirsiniz. Hemen ben ona göre de bir oran veririm ben size. 25 cl vodka kullanacağız. Buna göre 50 cl yapmak istiyorsanız iki katına çıkartırsınız. Onlarda oynama yapabilirsiniz. Bir su bardağı mandalina suyumuz var. Burada mandalinaları sıkıyoruz. Sonra çeyrek çubuk tarçın, bir tane karanfilimiz var burada. 1,5 çay bardağı şekerimiz var burada. Su bardağı, bunlar su bardağı. Ona göre ayarlayın işte. Bir tane kavanozumuz var. Bir de kötü bir vodkamız var. Yani Türkiye için kötü bir vodka. Bir de mandalinalarımızı dörde böldük. Bu şekilde dışlarını yıkıyoruz arkadaşlar. Kabuklarını yıkayıp kuruluyoruz. Yani su kalmasın üstünde. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar içini şöyle kavanozu sterilize etmeniz için birkaç farklı yöntem var. Bunlardan birisi en basit evde yapabileceğiniz gibi. Kaynar su arkadaşlar. Suyu kaynatıyorsunuz. İçine atıyorsunuz azıcık bir şey. Bunu çalkalıyorsunuz. Ve bu sterilizasyonunuza yardım edebilir. Birkaç farklı yöntem de var. Tabi bunlar gibi seyreltilmiş çamaşır suyu gibi. Ya bunları, yani sterilizasyonu yapmanız gerçekten önem teşkil ediyor burada. Temiz olması çok önemli arkadaşlar. Hele böyle alkol yapım ürünlerinde, alkollü ürünlerde çok önemli. Çünkü sağlığımızla oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle 4-5 tane atıyorum. Şekeri de alıyorum şuradan. Alalım. Biraz şeker döküyoruz. Tamamdır. Sonra arkadaşlar biraz daha koyuyoruz mandalinaları. Sonra burada 3, benimkiler biraz orta boyla küçük arasında olduğu için 3,5 tane şeker kullandım. Mandalina kullandım arkadaşlar. Biraz daha şey döktük. Şeker. Sonra mandalina, mandalina ve yine mandalina. Sonra tekrar şeker. Biraz kavanoz büyük geldi herhalde. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yani çok boşluk olmasında o kadar sorun teşkil etmiyor yani. Ama ne kadar küçük olma, ne kadar az boşluk olması o kadar iyidir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şekerler şu şekilde çöktü. Tarçına karanfil atalım. Arkadaşlar burada mesela çeyrek tarçın kullandık. Burada siz daha çok seviyorsanız biraz daha fazla atabilirsiniz. Karanfil arkadaşlar narenciyelerde, yani portakal, limon, mandalina gibi ürünlerde pek karanfil hoş olmuyor. Yani kokuları baskılıyor. Ama yine de çok seviyorsanız böyle bir azıcık bir şey atabilirsiniz yani. Ne kadar az o kadar iyi. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi suyumuzu dökelim. Bu mandalina suyu. Hoppala. Döktük arkadaşlar. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar?
İçiyor, içiyor. Şeker suyu içiyor. Şimdi arkadaşlar vodkayı da açıp vodkayı da dökelim. Vodka burada. Geçen portakal liköründe yarısını kullanmıştık. Şimdi mandalina likörünü de kullanıyoruz arkadaşlar. Şu şekil. Yavrum be. Şimdi arkadaşlar geçen portakal liköründeki gibi aynı şekilde uygulayacağız yöntemleri. Yani kapattıktan sonra. Bunu şeker çözünene kadar, burada arkadaşlar yani eriyene kadar demiyorum, fark ettiyseniz şeker çözünür arkadaşlar. Şeker erimez. Yani eritme yöntemini kullanmıyoruz biz burada. Şeker çözünene kadar arkadaşlar 2 günde bir veya 1 günde bir böyle bir çalkalamanız gerekiyor. Alt üst etmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar vodka da bitti. Döndüre döndüre döndüre. Bitti. Evet arkadaşlar bu kadar. Dediğim gibi çalkalamayı unutmuyorsunuz. Karanlık bir yerde tutacağız. Şimdi bunu ben bir kapağını kapatayım, bir çalkalayayım. Dediğim gibi bir de poşet saracağım. Onu da göstermiş olurum size. Şimdi onları yapıp geleyim. Şimdi arkadaşlar dediğim şekil şu. Buzdolabı poşetini aldım ben. Şu şekilde kestim ortadan. Bu şekilde koyduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şapkasını taktık. Böyle bir hafiften Araplara benziyor böyle şeyler, çöllerde filmler, neyse. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi dipte şeker oluştu. Bunu her gün şu şekilde yapın. Şu şekilde böyle. Şeker çözülsün. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mandalina likörünü hazımsızlığa karşı olarak kullanabilirsiniz. Sindirime yardımcı olması için kullanabilirsiniz. Koronadan kurtulmak için C vitamini için kullanabilirsiniz. Bunu kışın yapıyoruz. Yazın çok güzel bir şekilde içebilirsiniz arkadaşlar. Kokteylerde kokteyllerinizi süsleyebilirsiniz. Tatlandırabilirsiniz. Farklı farklı şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapmanızı öneriyorum. Şimdi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.